Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bahtiyar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Abi bu bölümde ne yapacağız? Hatırlıyorsanız bir bölüm bundan önce biz yani dün, daha dün, bir bölüm önce dün oluyor. Bizim bazı itemler satılmamıştı ve elimizde para yoktu. O yüzden de tekrar pazara giremedik. İtemlerin fiyatlarını düzenledik. Bakalım itemlerin fiyatı nasıl durumda? Satılmış mı, satılmamış mı? Durumlar ne durumda? Bakalım bu daha hiçbir şey satılmamış. Hepsi olduğu gibi duruyor. Hiçbiri de satılmamış, hiçbiri alınmamış. İnşallah abi o bir karakterde durum aynı değildir diye ümit ediyorum. Ümit ediyorum ki aynı değildir. Hesaba girelim bakalım durumları nasıl. Ümit ediyorum satılmıştır ve elimizde belli bir para vardır. Çünkü fiyatları bayağı ucuz yaptık. Bayağı ucuz yaptık bu arada. Hala daha satılmıyorsa abi piyasa ölmüştür, geçmiş olsun. Yani bizim Rappelz Official'a geçmemiz lazım olacak eğer durum öyle olursa. Orada da yani yolumuz bayağı uzar yani hesabı kasmak odur budur. İnşallah pazar ölmemiştir. Umut ediyorum ölmemiştir ve itemlerimiz satılmıştır. Bir tane item bile satılırsa abi umudum olur. Aha! Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi abi itemlerin fiyatını düşürdük, satıldı. Şimdi abi 200'den satmışız. 2'den satmışız. 2 300'den satmışız. 2 400'den bile satmışız. Bak 2 400'den 2 5 3'e falan koymuştuk sanırım. 2 400'den bile satmışız. Fortune küpleri sattık. 2 300'den. 2 300'den. Bak bu fiyatlar önemli abi. 2 300'den Fortune küp. Bak bunları bizim kaydetmemiz lazım. Yani notepad yapalım. Sizin de karşınızda not edeyim. <clears throat> Bir saniye. Rappelz diye bir şey açalım. Yeni bir klasör açalım. Şimdi abi bizim burada fiyatları göstermemiz lazım. Yani bir tane notepad yapalım. Yeni text fiyatlar diyelim. İçine girelim bakalım. Şimdi abi Rappelz'e girelim. Bak Ancient küplerden en pahalı 2400'e satmışız. Tamam mı? 2400. 2.4 M skill küp tanesi. Tamam mı? Yani biz ne kadar alsak bu fiyata satabiliyoruz. Tamam mı? Bu bizim birinci itemimiz. İkinci olarak biz ikinci item olarak şey yapmıştık değil mi? Rank 7 küp.
Bunların da en iyisi abi 2 400'e satılmış. Yok. 2 300'e satılmış. 2 300. 2 300'e satılmış ve dahası 2 400'ler falan. Bak 2 500 duruyor, 2 800 duruyor, 3'ler duruyor. Ama yani 2 500'e satılmış. Şimdi 2 300'e daha doğrusu. Bakalım 2 300 mü? 2 300 abi. 2 300'e satılmış. O zaman 3M abi Fortune'lar. Defans. Şimdi abi bunun 100 tanesini 2.5 T'ye sattık değil mi biz? Tanesini 1 MA falan aldık. 1.5 MA falan alıyorduk değil mi? 2-3 M'den satabiliriz bunları. Okey. Okey, anlaşıldı abi. Şu andan böyle yani fiyatları böyle yapacağız ki bir şeyler yapabilelim. O zaman paramızı alalım bakalım. 19T afiyet olsun. Şimdi 19T ile bizim bunlara girmememiz lazım. Bunlar daha satılıyor. Bunlar falan satılsın. Ondan sonra tekrar bunların pazarını açarız. Şimdi bizim yeni bir item aramamız lazım. Abi item aramamız lazım da yoruyor ya. İtem biraz zor. Abi en azından biliyoruz ki piyasa ölmemiş, tamam mı? Satılıyor. En azından buna biraz rahatladım. Bayağı rahatladım bu arada. Aşırı rahatladım. Şimdi abi bizim bu ne lan? Boş ver. Lan bu ne? Bakalım neymiş. Ne ki bu? Ne ki abi? 54 55 eme bunu satıyor. Aa. Bu ne lan? Bir tane ucuz bir şey alalım bakalım alabiliyor muyuz burada? Atıyorum mesela ne alalım? Ucuz bir şey olsun. Her şey var mı burada? Bak mesela bunu almayalım ya. Bu bizde var. Bizde olmayan bir şey olsun. Mesela bunu alalım abi. 400K'ymış. Bir tane Beatmaster. Al abi.
Aa. Abi nasıl güzel bir şey yapmışlar, gördünüz mü? Bak ben bu yüzden bu serveri seviyorum. Bak bu yeni gelmiş. Ben oynadığımda bu yoktu. Buraya giriyorsun abi, burada market var, tamam mı? Burada işte class'lar var, name'ler var bunlar. Sanırım bunları sanırım şey yapıyoruz. İsmini sen söyle. Bak alanlar, satanlar var burada. Mesela buradan item de araştırabiliriz. Bak sale diyelim. Bakalım sale'ler hangisiymiş. Nasıl bunu yenileyim ben? Biraz bunun güncellenmesi lazım ama o kadar da kötü değil. Böyle yaparsak ya fark etmiyor. Güzel yapmışlar. Mesela sale yapalım, enter yapalım. Oluyor mu öyle? Mesela class diyelim. Sale diyelim. Name diyelim. Level left price diyelim. Daha ucuz price olanlar. Bu alıyor. Bunlar alıyorlar. Bir, bunlar pahalı sanırım. En pahalı olanlar. Bunlar AP mi acaba? Purchase. Sale. Abi buradan purchase diyelim. Alanlar. Bak purchase. Bakalım değişti mi? Evet değişti. Purchase'ler geldi. Yok değişmedi. Abi bunu nasıl şey yapalım? Bunu salesman diyelim. Satan adamlar. Yok abi bilmiyorum ki ben. Bunların tipleri falan var burada da. Buradan purchase diyelim. Alanlar diyelim. Buradan da class diyelim abi. Böyle olacak sanırım. Hayır olmuyor. İşte boş ver abi. Buradan arayacağız mesela. Buradan mesela itemlere falan bakabiliriz. Mesela Arena Point'i mesela bu ne kadar alıyor? 90 M'den alıyor. Görüyor musunuz? 90 M'den. Ya bu 150 M'den satıyor mesela. Aynı insan mı?
Hayır, aynı insan değil. Bak mesela buradan bakarak anlayabiliyoruz. Bak aynı itemlerin fiyat rekabetini görebiliyoruz. Bak adam 50 milyon alıyor. Bu biri 500 milyondan satıyor. Pahalı satıyor. 115 milyondan satıyor. 100 milyondan satıyor. Bak bak. 100 milyon mu? 100 T mi bu? Ama bu 100 T lan. 100 T'ye satıyor bu. 150 milyona satıyor. O zaman abi biz anladık mesela Arena Point satacak olursak 115 M'den falan satmamız, 110 M'den falan satmamız lazım ki rekabeti kazanalım. 150 milyona satıyor. 80 milyona alıyor. 114 bak rekabete girmiş, görüyor musun? 114 milyona satıyor. 70 milyona alıyor. 80 milyona alıyor. 110 milyona alıyor. 70 milyona alıyor. Yok, biri alıyor, biri. 110 milyon, 110 milyon mesela buna satılır abi. Ama bu 5.25 istiyor abi. 5.25 olmaz ya, pahalı. 5.25 o kadar ucuza gitmez. Mesela 280 milyona fizikal şeye satıyor. Bak problem vardı mesela, çok karışıktı. Problemin şeyini, çözümünü burada bulmuşlar. Burada mesela istediğin itemi alabilirsin, aradığın itemi. Biraz buranın güncellenmesi lazım ama düzeltirler ya. Helal olsun, ne diyeyim. Basıyorsun spawn oluyorsun. Ne kadar güzel yapmışlar. Mesela bak küp. Adam 1 milyon 600 bin alıyor. Hatırlıyor musunuz? 1 milyon 600 binden biz de alıyorduk. Biz 1 milyon 650 binden alıyorduk. Bak adam 2 milyon 500 binden satıyor. 208 bin tane kalmış. 2.8'den satıyor. 1 milyonunu alıyor mesela. Şimdi buradan biz bir item bulalım kendimize abi. Buna girmeyelim. Aslında buna da girmemiz lazım. Niye girmemiz lazım? Çünkü bizim amacımız neydi abi? Bizim amacımız küpleri al sattı, tamam mı? Biz küp piyasası kuruyorduk. Küplere giriyorduk. O yüzden küpe devam etmemiz lazım ama şu anlık yok ya. Şu anlık tüm piyasaya girelim ki biraz paramız olsun. Sonra direkt küpe döneriz. Şimdi abi bizim şey bulmamız lazım. Bir tane item bulmamız lazım satacak. Neyin piyasasına girelim? Öyle araştırma, böyle araştırmak daha kolay. Daha rahat piyasayı araştırabiliriz. Bizim elimizde bir 20 T para var. 19 T, 16 T diyelim. 16 T paramız var. 16, 17 T. Bunlara da girmeyelim abi hiç. Hiç girecek yok yani bunlara. Bak mesela atıyorum bundan alıp Skillbox'un mesela normalinden alıp bunlara bölüp sadece kutu açsam bile bunları çok rahat satabilirsin abi.
Bizim başka bir şeye girmemiz lazım. Şu an arıyorum. Kartlara giremeyiz. Yeshuva'ya da giremeyiz şu an. Girebiliriz de girmek istemiyorum. Bak invar satılmıyor abi. Satılırsa ona da gireriz de invar satılmıyor ve invarın kar oranı aşırı az. Power of Change Armor. Bak buna girebiliriz abi. Ben zamanında buradan bayağı para kazandım. Au abi nereye? Ulan ben nereye ışınlandım? Power of Change Armor. Power of Change Armor nerede? Güzel bir Power of Change Armor bulursak. Bunlar boş ver de bunlar bayağı yorar bizi. Bize lazım olan Power of Change Armor standart olanından lazım bize. Blessed şu an bizlik değil. Onlar aşırı pahalı fiyatlar. 10 tane falan alıp 10 tane satmamız lazım. Bu da bize aşırı az kar bırakır. Bizim böyle toplu toplu bayağı almamız lazım. Abi. Buralarda olması lazımdı. Kaybettik. Bak bunları da aşırı satıyordum zamanında. Bak bunu da seviyordum ben. Aslında bunu alırız ha. Sigan. Şimdi abi bunu adam satıyor 2 milyon 500 binden tanesini. 2.5 M. Oo aslında güzelmiş ya. Piyasası ölmüş bunun abi. Yok alıyor bu. 2.5'ten alıyor. 3'ten alıyor. Kaçtan satıyorlar? 30'dan satıyorlar abi ne kadar? 10 kat kar mı olur? 20'den satıyor. 3.5'tan alıyor. 3.600'den alıyor. 10 milyondan alıyor. Tamam. 10 milyon alıyorlar. 20 milyona satıyorlar abi. Bizim buraya girmemiz lazım. Şimdi nerede bu 10 milyona satan, 20 milyona satan? Bir ona gidelim. Bir tane signal alalım abi. Tamam mı? Bir tane signal alalım bundan. Bak görüyor musunuz? Ne kadar kolay. Bir tane signal aldık bundan. Bizim buralarda bir güvenlik bizim yerimiz vardı. Neredeydi bizim yerimiz?
Yardımcıyla karşı barkanın orası ama burasıydı sanırım. Abi burada bayağı bir alan var diye burada daha iyi şu an. Yardımcıyla tam ortası. Şimdi abi bizim alış yapmamız lazım. VTB Best VTB değil mi? Bizim ismimiz buydu. VTB Best. Ne kadar güzel isim koymuş ya. Şimdi abi bizim bunu alacağız değil mi dedik. 20 milyona satılıyor, 10 milyona maksimum alınıyor. Bizim bir 12 milyona alalım abi. 12 milyona alalım. 19 milyona falan satalım. En iyisi. 1000 tanesini. Hadi 1500 olsun. 1400 olsun. Tamam, 1400 tanesini buradan alalım. Şimdi abi bunu aldık 1400'e. 12 milyondan. Şimdi abi bu satılırsa abi bunu alacağız tabi. En iyi fiyat veren biziz. Bakalım bunu 19 yemeğe satabilirsek pazarımıza bir tane daha ürün eklenmiş olacak. Şu an bununla birlikte pazarımıza 3 tane ürün ekledik. İyi gidiyoruz. Pazarı var. Paramız dönüyor. Yani ana çarda sattığımız itemler satılmasa bile yan çarda satılıyor. Ana çar itemleri zaten satacağız yani 4 günden falan sonra, 3 gün sonra bitecek oraya koyduklarımız. Tekrar alırız direkt ana fiyat rahat, yani ucuzdan satarız abi, yapacak bir şey yok. Veya bilmiyorum, rekabete de girebiliriz öğrenmek için piyasayı. O zaman abi videonun sonuna gelelim. Bugün ne yaptık? Bugün pazarımıza yeni bir ürün ekledik. Baktık satılmış mı satılmamış mı diye. Eşyalarımız çok şükür satılmış. Satılmasaydı aşırı kötü olurdum. Çünkü yeni bir seriye başlamıştım. Ve pazarın olmadığını görürsem aşırı üzülürüm. Ki pazarı var şu an. <laughs> Yani normalde bakınca görüyorsun ki pazarı var. Tamam mı? Böyle belli zaten. Ama işte satılmadığını düşündüm. O yüzden biraz kötü olmuştum ama şu anlık durumlar iyi. O zaman abi ben oyunu bitireyim. Trade yazalım. Oyundan attı bizi, gördüğünüz gibi öyle bir şey, şöyle bir şey de yapmışlar. Mesela oyun attığı zaman oyun kapanmıyor. Gördüğünüz gibi connect olamıyor yazıyor ortada mesela. Tekrar internet geldiği zaman connect olup oyunu oynayabiliyorsun. Oyundan atmıyor. Onu da yapmışlar. Abi adamlar çok iyi çalışıyor server için.
O kadar iyi şeyler yapmışlar ki görmeniz lazım. Onu ben şu an tanıtamıyorum. Şu an bizim serimizin amacı farklı olduğu için etkinlikleri, eventleri falan tanıtamıyorum ama aşırı güzel yapmışlar. Official'ından bile daha iyi yapmışlar abi. Düşünsenize, sağ tarafta bir tane lord oluyor, sol tarafta bir tane lord oluyor. Bunlar birbirine vs atıyor. Etkinlik böyle bir etkinlik. <laughs> Bildiğin abi çok güzel şeyler yapmışlar ya. Görmeniz lazım. Biraz kasılalım, biraz paramız olsun. Gireriz etkinliklere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada atlet yaptıktan sonra kapanmıyorsa oyun, görev yöneticisine geleceksiniz abi. Buradan kapatacaksınız. Yapacak başka bir şey yok. Bitti. Kapandı oyun ve şu an pazar orada duruyor. Fiyatlarımızı da kaydettik abi. Şimdi buraya biraz, buraya 8, buraya full itemlerle doldurmamız lazım böyle. Ama yani fikrimizde değil. Sattığımız zaman buraya yapacağız. Mesela fikrimizde yaptığımız zaman satmayabilir. Ama şu an en azından biliyoruz ki 2.3M'den küpler satılıyor. 2.4'ten abi skill küpler satılıyor. En azından bunu biliyoruz şu an. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.